Çalışma iznine başvuru yaptın, başvurun reddedildi. Tekrardan başvuru yapabileceğini biliyor muydun? Evet, çalışma izni başvurunun reddedilmesi durumunda tekrardan başvuru yapabilirsin. Yeter ki geçerli bir ikamet iznin veya geçerlilik süresi bitmemiş çalışma iznin olsun. Ne dedik? Yurt içinde çalışma iznine başvuru yapabilmek için geçerli bir ikamet iznin veya geçerlilik süresi sona ermemiş bir çalışma izni olması lazım. Çalışma iznine başvuru yaptım, başvurun reddedildi. Bu durumda başvurunun reddedilme gerekçesini anlayarak ve gerekli düzeltmeleri yaparak yeniden başvuruda bulunabilirsin. Öncelikle Çalışma Bakanlığı'ndan sana veya işverenine gönderilen red gerekçesini dikkatle okuyarak önceki başvurunun reddedilme nedenlerini öğrenmelisin. Daha sonra bu nedenleri çözmek için gerekli adımları atmalısın. Örneğin eksik veya yanlış belgeler sunmuşsan eksik belgelerini tamamlaman, öte yandan en geniş kapsamlı red gerekçelerinden biri olan dokuz A bendi olarak bilinen maddeye göre reddedilmişse bunun sebebi nedir, ne anlama geliyor? Kısa bir örnekle ele alalım. Örneğin bakanlık sektörel açıdan veya o sektörde yabancı çalıştırmasını gereksiz görmüş olabilir. Başka bir deyişle başvuru yapan görev tanımı için Türk vatandaşı da çalışabileceğini kanaat getirmiş olabilir veya iş yerinin bağlı bulunduğu bölgede çok fazla Türk vatandaşı iş aramak için başvuruda bulunmuş olabilir. Bunun gibi çalışma izninin reddedilmesinin birçok nedeni var. Ayrıca işvereninle çalışma şartlarını düzeltmek, maddi yetersizlikleri gidermek veya görevini değiştirmek gibi nedenleri de çözüp yeniden başvuruda bulunabileceğini unutma sakın. Bu bilgiyi kaydet, tüm sevdiklerinle ve WhatsApp grubundaki arkadaşlarınla paylaş. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma sakın.